Herkese merhaba, ben Şenol. Morels the Hunt 2'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Mantar avlama ve doğayı fotoğraflama üzerine ilginç bir simülasyon mu diyeyim, oyun mu diyeyim tam emin olamadım. Genel olarak simülasyon, macera, aile dostu, basit eğlence olarak adlandırılıyor. İkisi çıkmış, biri de varmış demek ki bakmadım. Ayın 17'sinde çıkacak, daha çıkmadı bu arada. Bu versiyon işte önceki versiyon diyelim. Ayın 17'sinde kaça çıkacağını da bilmiyorum. Şu anda herhangi bir fiyat da belirtmemişler. Daha hiç bakmadım. Birlikte bakacağız. My save game olur, olur. Bir ara çünkü mantar olayına ben sarmıştım. Yani doğa şeyleri izlediğim için hayatta kalmayla alakalı şeyler falan. İster istemez insanın önüne çıkıyor. Özellikle Marmara bölgesinde bayağı bir mantarla falan hayatta kalma videoları var. Hani logdan kabinini yapıyor herif küçükten. Tutuyor mantar toplayarak hayatta kalıyor falan. Oğlum burada neler var? Ablacım bu maniküre pediküre gider bu ya. <laughs> Yaşlı dayı var mı? Yaşlı dayı? Var. Yaşlıyız oğlum biz. Değil mi? Yani bu olur. Çing çang çong usta. Yavrum benim ya. Kız gibi çocuklar var burada. Olur. Ne alayım? Yaşlı teyze. Oğlum bunlar ne alaka ya? Fotoğrafçı tayfa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Neymiş? Yok artık. Neyse bu dayı olsun ya. İyidir. On easy you will not get ticks or poison ivy. Oha! Kene ve diken, zehirli sarmaşık. Yok yok olsun. Dikenli sarmaşık olsun. Günün ne kadar sürsün? 8, 36. 36 dakika iyidir ya. Ha. Choose one to begin. Start season. Standard game will count towards things like records and achievement. Exploration. 25.000 puan muhabbet. Tamam şu şekilde başlasın. Efendim? Recommended choose these options if you have not played before. Daha önce oynamadım. Easy mi seç diyorsun? Niye lan o kadar mı sıkıntılı? Aman boş verin. Ya ebeninki ama yani. Ha ulan. Yeni jeton düştü. Tutorial'ı seç diyor kısacası. Tavsiyemiz o diyor. Tutorial'ı başla. Neyse işte. Onu diyor ki oynamadım onu. İlginç de bir şey, bu tarz bir şey de oynadım. Yani buna benzer bir şeyler oynadığım oldu. Ya tutorial'da şuna bas buna bas diyor. İyi güzelsin de.
Joystick üzerinden söylüyor. Yesterday bonus task. Go hunting, go hunting, go hunting. First first. Bir dakika bir dur ya, bir etrafa bakayım. Tamam gidelim. Daily bonus. Photographer Red Squirrel. Yapmadım ki oğlum daily bonus. Ha, söylüyor mu sadece yap diye? Collect 5 Blewit mushroom. Tamam, Blewit mushroom. Olur. Minimap felaket. <laughs> İyi öyle. Ufak fikrim yok. Evet, Toy Plane, Crystal Skull. Ekstra şeyler de var. Bulunacak bir şeyler. Old Mandolin, Spyglass. All weekly tasks complete in one season. Oha. He, fotoları buraya koyuyoruz. Olur. Bayağı bir şey var galiba. 50 tane bulma. Current task. Morel mushroom. Herhangi bir zaman geçme olayı var mı? Yok. Saat 10. Gün 2 diyor. Biri atladım. Çalışmadı klavye mouse. Çıktım tekrar girdim. Şeyi çıkarttım. Direksiyonu çıkarttım. Direksiyon takılıydı. Şey takılı değildi. Normal controller takılı değildi de. He. Enerji bar, su, botlar ki tahmin ediyorum bir şeyler sağlayacaklar. İlk yardım. İşte bu <laughs> paramız. PTS yazan mı bu? Emin değilim. Shop. Yes, PTS yazan, tamam. Böcek ilacı, mushroom var diye bayrak dikiyorsun. Ne bu? Kıyafet 500. Işık var. Ne ampul lan o? Güneş gözlüğü var. Bu ne oğlum? Bana var. Oha! Aa! İzlemek için doğayı herhalde. Dalma falan da mı var oğlum? Çadır madır var ya. Bu arada benim soyadaştı. Adı ne bunun? Serdar'dı galiba. Serdar Kılıç. Onun bir tane videosunda görmüştüm. Bizim Marmara bölgesinde bayağı İzmit tarafında <coughs> adamın şeyi var. Kabini var. Test drive. At da var bu arada. Kaç para at? Şu. O adam full mantarla yaşıyordu orada ya. Robot parts have been found on this land. Tebrik ediyorum. Neyse bir başlayalım bakalım, dalalım. Yalnız shift'e basmadım iyice yavaş yani. Öyle böyle değil. Maşallah. Birch Forest. Ne zaman başlamak istersin? Saat 10 şu anda 10. Başlayalım işte. Feature Dense Birch Forest. Look for bird watching area. Kuş. Fotoğrafı çekici. Old train station Forest. Start. O ne lan?
Allah canını almıyor. Loading ekranında bunu mu koydunuz? Oğlum ben buna takılır kalırım yalnız. Öyle olmaz ki bu iş. Ha? Ha ha! Lan! Şerefsize bak ya. Enter lan enter, tamam. 1-1 tamam. Beraberlik beraberlik. <coughs> Pek iyi gitmiyor sanki. Beraberlik iyidir. Of çok sinek olur lan şimdi sineği gördü. Bundan bahsediyorum işte. Ha? Pek mantar seven adam değilim. Hoş çok deneme şansım da olmadı ya. Hani bir iki çeşit. Ama yani dünya kadar mantar çeşidi var. Girebiliyoruz mu içeri? Yok yok yok. I'm not done. I'm not done. Log cabin. Yeterli boyutta diyebilirim ya. Ama yani altını böyle buraya yapıştırırsam bu çürür be kardeşim. Neyse ne yapıyoruz şimdi? Minimap gidik zaten. Minimap hiç... Aa yok burada gidik şurada gidik değil. Ne alaka lan? Buralarda sağlam. Herhangi bir sense falan yok değil mi böyle hani taradım mantar buldum falan filan. Hadi bismillah. Putting down a mushroom marker will help you remember the location. Niye hatırlayayım oğlum? Aynı yerden tekrar tekrar mı toparlayacağım? Bayrak vardı ya dikiyordun hani o muhabbet. Ne güzel anlattım. <laughs> Çok güzel tarif ettim vallahi billahi. Bakınalım bakalım. Oğlum yalnız millet kafayı yiyecek bu oyunda la. Ben şimdi görmeyeceğim, görmeyeceğim, sonra tekrar görmeyeceğim. Yine görmeyeceğim. Benim görmemem üzerine olan bir video. Göremiyorum, kör oldum, göremiyorum. Allah göstermesin, tövbe estağfurullah. De yani millet ufaktan bir sıyırabilir. Ne var lan burada? Ha öyle ekstra yapılar falan da var. Allah'ını seversen bunun mantığı ne olabilir ya? Şöyle bir şey burada yani. Garaj diyecektim de buraya araba park etmez. Eğilebiliyoruz mu? C fotoğraf. O da iyiymiş. Kuş. Ben de kuş göreydim iyiydi. Mantar. Mantar lan bu da. O bunların hepsi mantar. Öyle mekanlarda olur mantar ya tabii. Evet mantıklı. Oh bayağı büyükmüş lan. Etli etli. Aha görüyorum görüyorum. Derken o anda ekranda ortasında var ve görmüyorum falan. Şimdi bir mantar çeşitlerini bir göreyim ondan sonra şey ettiririm. Diğer tarafta hani başka olayımız var mı onu da bilmiyorum.
Mantar hakkında bilgi ediniriz en kötü diye umut ediyorum. Hani bir faydası olur gibi oyunun. Herkes avlanma hastası falan filan da yani gerçekçi olalım. Büyük ihtimalle hiçbirimiz demesem de çok büyük çoğunluğumuz bu zaman avlanmayacak. Ama diğer taraftan mantar toplama işi çok daha yaygın olabilir bizim memlekette. Memleketle de alakalı biraz. Bu işler biraz da babadan oğlu oluyor diyeceğim de yani bir yerden de başlamak lazım. Ben başlasam çocuğumu öğretirim falan. Değil mi? Öyle bir şeyler de olabilir. Ama önce benim başlamam lazım. Şimdi şu minimap'te bir kare alan var ama galiba minimap fake ya. Evet, o minimap çalışmıyor abi. Hani, aha. O minimap küllüm fake. Lan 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 lan. 20 point. Tavşan çektim. Hoş, götünü çektim ama olsun. Çektim mi çektim tavşanı kardeşim. Yakınlık, kalite falan bir şey değişiyor mu acaba? Mesela bu biraz daha iyi. Öbürü 20 puan verdi lan. Ama zor onu çekmek acaba? Belki de. Ha, yeşil değil artık. Evet, daha bir bok verme. Already photograph, tamam. Eyvallah. Doğa hayatını çekip mantarları toparlıyoruz. Şu şekilde geçimini sağlayabilsen yapmaz mısın? Sorarım sana. Hadi bakalım. Bizdeki de çünkü izleyenler genelde <coughs> hayatta kalmayla alakalı ilgisi olan insanlar olduğundan genel olarak olumlu cevap alırım gibi geliyor ama bazıları da var ki dinozor yok abi bunda diyecek. Onu taşlayın. Ulan bunu da çekebiliyoruz. 10 puan bu. Olur. Aa, bu mu bizim sınırımız? He, sınırdan bir turlayabiliriz. Yalnız mantar bakmıyorum doğrusu. Şimdi görevimiz 9 tane mantarımız var. 149 puan aynısı değil. Onun için çekebiliyorsun. Yep. Aynısı olmadığı için çekebiliyorsun. Sıkıntı yok. Evet, mantar. Şu ne? Merhaba. Tabii müzikten inşallah telif girmez. Bir de öyle bir durum var. Tam da bana kuş dedi. Kuş dışında her şeyi de buldum be kardeşim. <coughs> Bir kutup ayısı çıksa şuradan tamamız.
Şeye göre oluyor mu acaba? Ne bileyim böyle daha taşlı, nemli ortamlar. Ya her mantarda değil ya. Ağaç diplerinde falan. Ha, öyle olmuyor mu? Benim izlediğim videolarda öyleydi. <laughs> Bölgesine göre değişir tabii o da yani. Kaç bin çeşit mantar var ya. Yani onların hepsini öğrenme şansın yok zaten. En iyi ihtimalle bulunduğum bölgedeki işte neyse 50 çeşit 60 çeşit mantarı. Hele hele. Aha. Zehirli olanları öğrence. Dur. Oğuz 5 puan. Zehirli olanları öğrenci. Yalnız farklı bir ses geliyor. Ondan değil o ses. Hocam Allah canını almaya. Ben de diyorum ne sesi geliyor ya. Kardeşim. Müziği kapatsam mı ben ya? <coughs> Animal list. Animals. Sea animals. Insect. Object. Ha, bulunabilecek şeyler. Mystery animals. Artık neyse onlar. Fikrim yok. Hocam şu çok kısıktan çalabilirsin hadi. O kadar lafım yok da yani. Mümkünse doğanın sesi değil mi biraz? Artık nasıl yaptığını da bilmiyorum ya. Aha yeni mantar. Blue wheat. İşi patlattın kardeşim yani. Onun yanına gitsem sıkıntı olur mu ya? Niye gidiyorum ki? Manyak mıyım? Allah Allah. Doğada göreceksin, uzaktan çekeceksin. Hiçbir şekilde onları rahatsız etmeyeceksin. İşine bakacaksın. Yalnız 9 tane sağ üstte yazan şey galiba. Hani o mantardan mı 9 tane toplamam gerekiyor? O görev vardı galiba değil mi o? Ya da 9 tane topladım. 50 tane mi? Kaç tane diyordu? Bilmiyorum kaç tane topla diyordun. Bir şey geldi sanki mouse'un ucuna ama. Biraz daha inceleyeyim şuraları. Burası sınır değil miydi? Çıkış mı var? Yok. Çıkış değil bu. Buraya girmenin mantığı olduğunu sanmıyorum. Ha belki tepeden kuşları falan mı görüyorsun? Öyle bir şey de olabilir. Bak mesela şu an şunu aldım. 10 oldu. 11, 12. Görev. Photo tasks. Ha, şurada zaten yazıyor. Benim altımda yazan gün 2 100 günde. 100 gün oynuyorsun herhalde. Total Morels. Günlük rekorun bugün bulunan hepsi 12 kısacası.
Birch Forest, Little Forest. Tamam, biz bundayız abi şu anda. Değil mi? Daily bonus. Collect 5 blue up. Blue wheat, blue wheat. Blue wheat topladım ya. Ondan 5 tane. Ulan o bölgede biraz daha mı kurcalasaydım lan? 2 tane mi ne buldum galiba? Şey gibi bir şey mi? Hoş, pusula da yok ki adam gibi. Hani diyeceğim ki işte güneye bakan yamaçlarda bir şey geçip duruyor lan. Güneye bakan yamaçlarda, gölgelerde falan. Aha kuş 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 kuş. Boink. Kuş değil mi lan o? Kuş abi. Uçmuyor da. Niye uğraşıyorsun ki? Şu. Sparrow. Şey değil mi? Kafa salla. Al sana mantar. Bu Bluewood miydi? Bluewood yerde çıkıyordu da. Yok. Chicken of the wood. Tadı tavuk gibi ya. Fixtir ya. Ya da falan da. Tadı aynı tavuk gibi. Tamam, bu puanlarla da bir şeyler alırız işte. 250 yaptım puanı. Ben şöyle bir geniş geniş bir dolanayım burayı. Hoş günün belli bir süresi var. Muhtemelen kesecek önümüzü ama sağlık olsun. Ya haritayı adam etseler minimap'i falan olay çok daha keyiflenir bence. Örümcek ağ buldum. Ekstra çeşit kuş buldum. Bir şeyler buldum. Ne buldum? Buralara gelen bir şey değil, değil mi? Bundan değil, farklı bir kuş tipi buldum ya. Ha şu. Bluebird. Ekstra buldum yani. Arada başka bir şey yok. İşte nereden gittiğimi anlamış değilim abi. Şurası böyle sanki benim gittiğim yer gibi ama böyle saçmaladı biraz. Kurcalamaya devam da işte gün sürem nedir ne değildir ondan emin değilim. Yani yukarıda yazıyor 5.45 de ne zaman bitiyor? It's getting dark. It will be getting hard to see. If you sana filan just. Yani ışığın varsa takıl da diyor. Hava kararıyor kanki diyor. Saat 6.30 civarı. Hani görmek iyi. Oha. İyice sorun olacak diyor. Onu niye görmedi benim şey? Kamera. Hava kararıyor diye mi görmedi? Taşak mı geçiyorsun? Daha o kadar kararmadı oğlum. Aydınlık görüyorum ben her şeyi. Saçmalama lan. Ya seni Allah bildiği gibi yapsın. Burası bizim kabin değil. Ama bizim olsun mu? Burası benim daha çok hoşuma gitti. Şey var be. Bayağı içeri girebiliyoruz. Hiç beklemiyordum.
Ne alsam? Ulan bir an alıyorum sandım ya. Vallahi bir an alıyorum sandım. Burada yıkanıyor. Burada çamaşırları yıkıyor. Standart family size. Evet abi, milletten bayağı hırsızız yani biz. Anladım. <laughs> Bayağı bayağı hırsızız. Çamaşırları falan oraya asıyor. Yalnız. Yok artık. Oğlum daha yeni aydınlıkta. Manyak mısınız lan siz? Lan şey böceği sandım. Bu saatten sonra gösterecek bir şey olacağını sanmıyorum. Ben eve nasıl gideceğim emin değilim. Benim ayak izlerim falan bunlar herhalde. Of, map çok kötü ya. Şu ev diye tahmin ediyorum. Böyle gidiyorum inşallah. Ya yok, minimap'te gösteriyor. Ya da bir bok görebileceğimi sanmıyorum. Şey muhabbetini ben açmadım. Açtım. Yani zehirli sarmaşık ve kene muhabbetini açtım. Bir şey yok şu ana kadar. Belki ilk haritada yoktur veya aşırı azdır. Böyle bir şey de olabilir. Çok bir yere de sokmadım kafayı. Neyse ben eve koşuyorum. İnşallah göreceğim. Allah'ım buldum. Evim evim güzel evim. Yok Allah'tan minimap yani o yönde çalışıyor. Mantarları buraya mı koydum kurutmaya? Yes please. Şeyi bulamadım ama. Daily görevi yapamadım. Yani bu oyun da değil, simülasyonumsu. Achievement olayını seven, doğayı seven adama gidebilecek tarzda bir şey yani. Bir iki harita daha belki gösteririm. Size kalmış. Yani beğenirseniz, isterseniz devamını bakarız. 296 puanla bir ayakkabı bile alamıyorum lan. Su alıyorsun, enerji bar alıyorsun. Ama bize ne lazım oldu? Ah bu lazım. Bir şeyleri satıp. Artı o aldığım kitapta galiba emin değilim. Şey. Oğlum adam mantara tapıyor lan. Ha bak bir şey oldu. Üst üste yapınca galiba yesterday bonusu veriyor. İlk günden kıyak yapıyor, veriyor. Ondan sonra da bir daha avucunu alıyorsun. Moose Antler, Vintage Color. Aha. Old Book. Bunu aldık. Dediğim gibi bu tarz şeyleri seven adama gider. P. Aslında scroller. Şu aşağıya koyulmuyor mu? Şuraya.
Tamam mı? Oraya da böcük mü koydu? Örümcek ağını oraya koydu. Etrafa saçıyor herhalde sıradan ya. Benim çektiğim fotoğraflar bunlar. <laughs> Ulan ya fotoğraf makinesi bakıyorum da böyle ucuzundan ikinci el 10 yıllık profesyonel fotoğraf makinesi. Ya hem webcam olarak kullanırım hem dışarıda eşim de istiyor falan. Bize yarar diye onlar bile uçmuş. Ki bu abininki Allah bilir kaç bin dolar. Neyse efendim. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.